2015 Dgs Sözel Mantık 2. Hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Öncelikle ilk paragrafı okuyup tablo varsa tablo kurmaya çalışacağız. Aşağıdaki şekilde bisikletle gezinti yapılabilecek bir parkur ve bu parkurdaki 8 durak gösterilmiştir. Parkurda gezinti yapan Ali Emre, Kaan ve Selçuk adlı bisikletçilerin güzergahları ilgili şunlar bilinmektedir. Bisikletçiler her durağı yalnızca bir kez kullanabilmektedir. Elimizde şöyle bir parkur vermiş. Parkurda kişileri yazacağız. Şimdi gezintiye Kaan A durağından, Ali C durağından başlamıştır. Hemen şöyle biz aynı tabloyu kenara yazdık. Ortaladık, biraz yazdık. Hemen Kaan başlangıç dedik. Kaan ve Kaan A'da, Ali de C'de başlangıç. Daha sonra diğer önemli baktım. Bütün bisikletçiler B durağında kullanmışlardır. Hemen bakıyoruz. Bütün bisikletçiler B durağını kullanmış diyoruz. Gezintiye Selçuk H durağında, Emre C durağında tamamlamıştır. Hemen tamamlama yerlerine de yazmıştık buraya. Aynı şekilde yukarıda da yazdık. Çünkü biz şıkları bunlara göre yorumlayacağımız için bakacağız. Şimdi Kaan 6. Bak Kaan 6. Ali 4, diğerleri 5'er. Ali 4, diğerleri 5'er. Diğerleri 5'er parkur kullanmış. Şimdi hemen şıkları okuyoruz. Diğerleri geçtik. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangileri kesin olarak doğrudur demiş. Şimdi Emre E durağını kullanmıştır. Hemen bakıyoruz Emre'ye. Emre ile ilgili bütün bildiklerimizi aklımıza getiriyoruz önce. Şimdi bize ne dedi? Bu bilgiye göre hangisi ifadelerden hangisi kesin olarak doğru yer arıyor? Biz ne yapıyoruz? Hemen önce Emre ile ilgili bütün bilgileri hatırlıyoruz. Emre ile ilgili bildiğimiz bilgi neydi? Emre'nin bitişi C durağı 5 hareket kullanmış. 5 durak parkur kullanmış. Şimdi kesinlikle B olduğunu biliyoruz. Emre kesinlikle B'yi biliyorsa muhakkak ki C'yi de kullanmıştır. Çünkü 5 durak olacak. Böyle gelmiştir, böyle gelmiştir. Böyle gelip böyle gitmiştir. Böyle gidemez. Sıralama olacak mesela. Böyle gelebilir. Bak 5 durak. Veya böyle.
Ne diyor biz soru? Hangisi kesin doğrudur? Emre E durağını kullanmıştır. Baktığımız zaman Emre B'ye gideceği için muhakkak ki E'den geçmek zorundadır. O zaman biz deriz ki bu sorunun cevabı A'dır. Emre E durağını kullanmıştır kesin olarak. Çünkü B'ye gitmesi için E'den geçmesi lazım. Şimdi hemen devam ediyoruz. Diğer soruya bakıyoruz. Hiç okumaya gerek yok. Şıkları okumaya gerek yok. Doğruyu bulduktan sonra. Bu bilgiye göre aşağıdaki ifadelerin hangisi kesin olarak yanlıştır? Kesin yanlış arıyoruz. Kaan gezintiyi H durağında tamamlamıştır. Şimdi kesin doğru var. Bakalım. Kaan gezintiyi, Kaan 6 hamlesi var. Kaan B'yi kullanacak. B'ye gider. Kaç durak oldu? 2 durak oldu B ile beraber. 3 durak oldu. 4, 5 ve 6. Baktığımız zaman Kaan H durağını tamamlamıştır diyor. Hemen bakıyoruz. Hemen A'dan geri başlasın. B'ye 1, 2 oldu. E3, G4, H5. Hayır. Toplam 6 hamle kullanmıştır diyor ama bizim için, Kaan için. Kaan o zaman ne yapar? B'ye gelir 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani Kaan şöyle bir parkur kullanabilir. Veya 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani Kaan gezintiyi D veya G durağında tamamlamıştır. O zaman biz deriz ki bu da kesin yanlış A oluyor. Gezintiyi H durağında tamamlamamıştır. Kesin yanlış. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Bütün bisikletçilerin B dışındaki kesin olarak kullandığı durak hangisidir? Bütün bisikletçilerin B dışında kullandığı durak E'dir. E'yi mutlaka kullanmak zorundalar. Çünkü E'den yukarı veya E'den aşağı veya sola gitmesi lazım. Çünkü nereden gelirse gelsin E'den geçmesi lazım. Çünkü 5 hamle var. 5 durak var daha doğrusu. 5 durağın hemen hemen bütün durakların ortası olduğu için herkes E'yi kullanmak zorunda. Çünkü mesela Ali buradan başlamış. Ali'nin başlangıcı C'dir. B'ye mutlaka gitmek zorunda. 4 hamlesi var. Hemen 4 hamle sayalım. 4 durak daha doğrusu. Bak C'den başlamış, F'ye gitsin 1. E'ye gitsin 2. B'ye gitsin 3. A'ya gitsin 4. Aynı şekilde C'den başlasa B'ye gitsin 2, E'ye gelir 3, D, F veya G'ye de gitse 4 olur. Bak mutlaka olmuş oldu. Diğerleri de aynısı. Son soruya bakıyoruz. Gezintilerini aynı durakta tamamladıkları bilinen Kaan ve Ali. Duraklarının hangilerinde gezintileri tamamlamış olamaz? Şimdi D, F ve G. Buradaki mantık şu. Kaan ve Ali'yi nerelere ihtimalli bakacağız ve hangilerinde ortak olamaz ona bakacağız. Şimdi baktığımız zaman şimdi bakıyoruz önce Ali ve Kaan D olabilir mi buna bakıyoruz. Hemen Ali için bakalım. Ali kaç hamlede tamamlamıştı? 4 hamlede. Şimdi Ali 4'te başlarsa bak ikinci durak, üçüncü durak, dördüncü durak. Ali tamamlayabilir. Baktığımız zaman Kaan tamamlayabilir mi? Kaan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, Kaan da tamamlayabilir. O zaman D de tamamlamış olabilir. F'ye bakalım. Şimdi F durağı burada. Kaan 6 durakta F'ye gidebilir mi? Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 veya 1, 2, 3, 4. Ali baktığımız zaman bak Ali F'de tamamlayabilir ancak Kaan tamamlayamaz. O yüzden biz diyoruz ki ikisinin ortak olduğu duraklardan biri bu değildir. F olamaz diyoruz. G'ye bakıyoruz. Şimdi Ali C'den başlasa B'ye gider 1. B2 oldu. E3, G4. Ali G'ye gelebilir. Peki Kaan G'ye gelebilir mi? Kaan'ın başlangıcı A'ydı. Hemen bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde de gelebilir. O zaman biz diyoruz ki yalnız 2'nin olduğu B şıkkı bu sorunun cevabı diyoruz. Bu kadar çözülüyor mu?